Merhabalar, Erci Demir ben. Evliyim, kırk altı yaşındayım. Bir tane de kızım var. Uzun yıllar e, kurumsal firmalarda çalıştım. Yaklaşık üç ay önce de Levent Börek ailesiyle yollarımızı birleştirdik. Biz bu işe girmeden önce birçok e, marka araştırması yaptık. Aslında Levent Börek içlerinde bize göre en uygun olanıydı. Neden diye soracak olursanız da marka bilinirliği e, bence e, çok önemliydi bu işte. Franchise sisteminin uygun olması, şartlarının uygun olması da bizim bu markayı tercih etme sebebimiz oldu. Tabii ki hissediyorum. Sonuç itibariyle burada bilinirlilik e, önemli demiştik. E, Levent Börek herkes tarafından bilinen, tanınan bir marka ve böreklerinin hani tadı herkes tarafından artık